Bilal, buldum teknenin yerini.
Tamam geliyorum.
Geliyorum derken almadım arkadaşını yanına.
Yok aga yalnız geleceğim, adresi söyle.
İyi de bak benim işim çıktı, şubeye gideceğim. Ben de yokum burada ona göre. Hepten yalnız.
Biliyorum. Biliyorum. Nerede tekne?
İyi sen bilirsin. Ataköy Marina. Geliyor. Ben sözümü tuttum.
Tuttun. Şimdi sıra bende. Gazanfer kardeşim.
Ya biz burada beklerken adam ölüp giderse içeride? Takoz, takoz sana diyorum. Yok mu bir B planın falan?
Bir kozum daha var. Var da çok bela açacak başıma.
Ay seni şimdi ya. Ulan ben sana bir daha beni aramayacaksın demedim mi şerefsiz köpek? Ha? Senin yüzünden koskoca teşkilatın malzemesi oldum. Ne istiyorsun gene?
Sakin Gazanfer. Benim peşimdeki herif. Özcan'ı öldüren. Buldum onu.
Ulan daha evvel de dedin. Özcan'ı vuran Zeki'ye mesajım var dedin. Aldım adamını emniyete, nezarette vurdu Zeki'yi. Onu kapatacağım diye bir yere kıpırdayamadım. Bir yapamadım lan senin yüzünden. Aldılar dosyayı benden, rezil oldum.
Çözeceğin davayı tamam. Arkadaşı elimde.
Kim?
Benim arabaya ateş eden. Cebrail'le tarif gönderdim ya sana.
İbrahim.
Her ne işte. Elimde şimdi. Konuşturacağım onu ama yaralı it. Geberecek. Asıl öteki insan evladı lazım. Getirebilir misin bana?
Bir şartla. Bilal'i getireceğim. Ama öldürmeyeceğim. İstediğini öğren sonra benim o. Kimseye vermem. Ne bakıyorsun oğlum? Yardım istemedin mi? Polisiz, insafsız değil.
Orada tamamız, öldürmeyeceğim. Ama sağlam süründüreceğim. Bu herif ölecek ben konuşturamadan. Cebrail'e götüreceğim, tekneye. O konuşturur. Yanındaki insan evladını oraya getir.
Eyvallah müdürüm, tamam.
Ne yaparsan yap. Damlar birazdan.
Niye geciktin? Niye hemen getirmedin tekneye?
Bir arkadaşı daha var bunların, üçüncüsü. Belki dedim onu da getiririm falan diye doktora moktora götürdüm, oyaladım da. Yok mu oğlum senin başka arkadaşın?
Yok, polis değil o. Ne olur Allah rızası için yardım et. Yalvarırım bir şey yap, birini ara, bir şey de ne olur, ne olur yardım et.
Alo. Gurur komiser ben. Ne haber? Bak şimdi. Doktor. Bak şimdi beni iyi dinle. Ben birazdan oraya bir adamla geleceğim. Senin aradığın adamı gördüm, yaralıydı diyeceksin. Yeri bilmiyorsun ama. Tamam. Ha bir de yarasa diye bir şey duydum bir tek.
Gelecek mi peki?
Gelemiyor maalesef. 10 numara tiyatro yaptık o kadar ama. Neyse. Hazır mısın sen?
Hazırım. İçeride adamlar var. Geride de var.
İyi, Cebrail mi ne? Yolla onu Hasan'la da. Bilal gelene kadar İbrahim hayatta kalsın. Ne? En arkada da ben varım İrfan. Daha ne olsun işte. Hadi. Geç. Bilal kardeşim gelir birazdan. Daha tekneni basacak.
Nerede kaldı bu Sarı?
Arasana şunu, geç kaldı zaten.
Kardeşim.
Sarı buluyorum dedin teknenin yerini.
Buldum.
E neredesin? Bekliyorum, gideceğiz ya birlikte. Sarı kendin gitmiyorsun değil mi? Lan oğlum sen kafayı mı yedin?
Benim yüzümden oldu Şerif. Baban da İbo'nun başına gelenler de hepsi benim yüzümden oldu ama korkma. Korkma, artık benim yüzümden kimseye bir şey olmayacak.
Sarı yerini söyle, geliyorum çabuk.
Seni tehlikeye atmayacağım Şerif. Gideceğim oraya, çıkaracağım kardeşimi oradan.
Sarı yeri söyle.
Merak etme Şerif. Merak etme kardeşim. İbo geri gelecek. Yalnız da olsa İbo geri gelecek.
Ecevit nereye gidiyorsun?
Ahu sen burada kal. Ahu burada kal dedim. Ümraniye'ye git.
Zeki. Allah'ım çok şükür. Çok korktum yalnız başıma. Vurdular beni bak.
Biliyorum.
Ama şimdi Şerif'le Sarı gelip beni kurtaracaklar. Şimdi gelirler. Üşüyorum çok. Soğuk burası. Uykum da geliyor.
Geçecek kardeşim.
Sen ağlama, sen niye ağlıyorsun? Geçecek, iyileşeceğim ben, iyiyim. Zeki. İyileşeceğim değil mi? Sen almaya mı geldin beni? Zeki.
Korkma kardeşim. Ben yanındayım.
Zeki. Oradan Gülten görünüyor mu?
Görünüyor. Buradan her şey görünüyor kardeşim. Hadi. Kapa gözünü.
Dayan kardeşim. Kurtaracağım seni, dayan.
Ağlama tamam. Ağlama.
Benim suçum. Benim yüzümden attılar İbo'yu hücreye. Benim suçum.
Çıkaracaklar tamam oradan. Kalmayacak orada.
Kaç saat oldu? Sabah olacak, çıkarmıyorlar işte.
Ne yapacağız ki? Gelmez elimizden bir şey.
Bekleyeceğiz. Ben gelmedim mi hiç?
Daracık bir yermiş. Çok fena.
Tek tek atıyorlar çocukları oraya hep. Tek mi atıyorlar?
Ha, niye sordun ki? Nereye?
Uyanın be! Uyanın! Uyanın! Hüseyin abi! Hüseyin abi! Uyanın be! Uyanın! Uyanın!
Ne oldu?
Hüseyin abi!
Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsun? Ne oldu? Lan?
Seyit abi! Seyit abi! Bana bak Seyit abi!
Canına mı susadın lan sen? Ha? Canına mı susadın?
Yapamazsın ki bir şey. Ha? Yapsana sıkıysa. Acımadı ki.
Sarı.
Geç sen. Geç.
Kurtardım.
Geliyorum İbo, Allah aşkına dayan.
Gel bakalım Bilal Efendi.
Dur. Dur orada. Kaldır. Kaldır ellerini. Yürü. Kardeşimi verin.
Yüz yüze gelebildik sonunda.
Kardeşimi verin. Geldim işte, buradayım.
He ya. Çocuk elimde. Sen de avcumdasın. İkinizi de almışım. Niye vereyim çocuğu?
Ben öldürdüm çünkü Özcan'ı. Ben vurdum. Göğsüne 3 tane çat çat çat. Savunmasızdı, silahı da yoktu aha. Böyle, benim gibi. Ben öldürdüm Özcan'ı. İntikam almak istemiyor musun? Buradayım işte, bırak kardeşimi.
O kadar mı çok seviyorsun kardeşini?
İbo. İbo, İbo geldim kardeşim, geldim buradayım, tamam. İbo buradayım ben. Geldim, alacağım seni, geldim. Niye açmıyor gözlerini? İyi, öldü mü? İbo öldü mü, öldü mü?
Dur bakayım.
Bir şey de, bir şey desene.
Böyle anlaşılmıyor.
Yapma, tamam, tamam dokunma. Dokunma, tamam. Tamam.
Öteceksin mi? Niye yaptın? Ne derdin var benle? Anlatacaksın mı?
Öteceğim, tamam. Tamam öteceğim. Dokunma, dokunma kardeşime, bırak.
Kimsin sen? Ne derdin var benle?
Sen bana, sen bize
Konuş ulan. Ben size ney?
kardeşimi alacağım.
Vururum.
Dokunma. Bırak kardeşimi, ben de seni bırakayım. Kardeşimi alacağım.
İrfan kaçalım.
Yakalanmak umurumda değil İrfan. Kardeşimi alacağım.
İrfan dedim.
Senin yedi sülaleni öldüreceğim çocuk. Tanıdım seni. Tanıdım. Kim olduğunu biliyorum artık. Hepiniz bittiniz.
Geldim bu. Az dayan. Az dayan, geldim. Geldim. Geldim kardeşim. Geldim. Geldim kardeşim, geldim. Aferin. Evet. Geldim kardeşim. Dayan kardeşim. Dayan.
Dayan. Dayan koçum. Dayan koçum.
Alo Metin.
Tamamdır Ecevit. Cinayet varmış olay yerine.
Bu adamlar yine sana yaptılar ihbarı, öyle mi?
Aynen, bir not yollamışlar. Yarasa isminde bir tekne de bu gece diye. O kadar işte. Ayrıntıları ulaştırırım sana. Sağ ol yardımın için.
Alo İrfan.
Gelmişini geçmişini yedi sülalesini, anasını avradını silkeleyeceğim ben o adamın.
Bağırma bir dur. O tepeye gel hemen. Cinayete haber vermişler belli.
Fark ettim.
Dediğim yere gel hemen. Bilal'in yerini ben arayıp öğreneceğim, merak etme.
Ha, onu söyle sen bana. Çabuk öğren. Ecelin olacağım Bilal!
Dayan İbo, dayan, dayan. Kardeşim az daha dayan.
Şerif!
Allah'ım şükür, Allah'ım şükür yaşıyorsun. Neredesin?
Aldım aga İbo'yu.
Nasıl?
Yaşıyor.
Hastaneye çabuk. En yakında hangi hastane var?
Hastanesi, oraya gel, oraya gel.
Üstad ne güzel söylemiş. Bir garip yolcuyuz hayat yolunda. Tek yaptığımız, başladığımız yere dönmek.
Buradayım İbo. Buradayım kardeşim. Çıktık oğlum biz oradan, yok bir şey. Bana bak bir. İbo. İbo bir aç gözünü İbo, bir bana bak hadi öyle. İbo. Buradayım kardeşim, buradayım ben, buradayım. İbo.
Ne oldu? Ne diyor doktor?
Ne diyecek? İyi olacak İbo. Çıkacak İbo şimdi. Bir şey olmayacak. Şerif.
Alo.
Bilal benim gurur, ne yaptın?
Aldım agayı boyu.
Nasıl durum?
Ameliyatta bekliyoruz.
İrfan. Bak Bilal, İrfan'ı atlattıysan delirmiştir İrfan. Kesin bulur yerine. Söyle, koruma lazım size, neredesin? Bilal bak bundan sonrası sakat diyorum. Yerini söyle bana. Tamam hadi. Hastanesi. Ne yapıyorsun İrfan?
Bulacağım herifi.
Geç şuraya.
Lan! Bana emir verme.
Geç dedim şuraya İrfan. Hastanede adam öldürecek kadar yedin mi kafayı? İkinize de tek tek yapacaklarımızı anlatacağım. İkiniz de beni dinleyeceksiniz.
Al sana son koş. Ne dedim ben sana? Bela alacağım başıma demedim mi?
Geldi mi vakit? Korkmuyorum ki zaten sen varsın. Ne oluyor?
Sen gelmiyorsun. Şimdi değil. Bugün değil sadece. Başka bir gün.
Ay güzel oğlum benim. Ah yapamam Allah'ım. Ay kara gözlüm. Ay yavrum benim. Ah. Ay gülüm benim.
Allah'ım sen koru. Ay annem. Ay yavrum.
Nedir durum?
Yakın hanginiz?
Ben annesiyim.
Söylesene aga.
Gözünüz aydın.
Kurtuldu mu? Ay.
Yoğun bakıma alacağız şimdi. Birazdan ayrıntılı bilgi vereceğim.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ay yavrum.